Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Dying Light'ta başaracağız. Hatırlarsanız geçen videoda kabus modunda çok zordu, bir türlü başaramıyorduk. Bir saniye oyun dondu. Sıçayım ağzına, dakika bir gol bir. Sakin ol lan. Geçen kabus modunda başaramadık. Bayağı zorlayıcıydı. Bu kabus modunda deneyeceğiz. Bayağı harbiden zor kabus modunu biliyorum. Tabii ki en zor mod henüz lan, çık lan buraya. İyidir dayı, senden ne haber? Daha herkese dayı diyorum lan, sus. Şerefsiz. Tamam bakalım en zor mod mu? Size beraber bakalım. Evet, aynen. Bu zorluktan başkası yok. Kolay var gerisi. Bu zorluğa kabus eklemiş ama kabus modunu yazmamışlar. Adını yazmamıştı yani. Harbiden Eceller hayvan gibi bir şey ya. Bu da görsel biraz güzel olmuş. Burada küçük zombiler. İşe yaramaz. Oha. O ses neydi öyle? Tam donuyorlar, şu anda bir şey yok. Yüklensin nasıl git. Herkes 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 herkes. Herkesi buraya takıyorum. Haydi haydi. Bedava takıcıyım. Hepiniz. Hepiniz. Yanlış yer. Sen de. Sen de. Oğlum çiçek yaptım zombiden. Kral çabuk gelsin. Oha. Evet onu biz. Çüş, ne kadar çok takmışız. Zombi kaldı mı? Hepsini öldürdük. Haydi devam edelim. O Eceller harbiden insanı korkutuyor yani. Can da yok ki, can basmalıyım bu arada. Gel gel gel, mamayı gel. Açlıktan ölüyoruz. Çüş oğlum. Oğlum hayvan gibi şey olmuşuz biz. Bu ne? Oha. Eceler uçan tekme atalım mı? Öyle bir göt yok tabi bizde ama deneyeceğiz. Niye olmasın? Öyle bir göt herkeste var. Ama gece vakti dört beş tane götümüzdeyken dönüp tekme atmak da mallık olur ya. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. E yolculuk nereye? Buradan gidiyoruz. Gel buraya. Oha. Oğlum nereye gitti öyle?
Huu. Geber. Şerefsiz. Hayvan gibi gücümüz var. Böyle yapacağız. Önümüze çıkan zombileri atacağız, gideceğiz. Kaybol. Kaybol. Defol. Sen de. Görmeyeyim. Ne işin var lan burada? Daha hızlı olmak lazım. Küçük şeytan. Hoş. Şerefsiz. Tam sabah şu anda. Yatalım sabah olsun. Lan oğlum sakin olun. Lan oğlum seni... Siktir git. Hadi gidelim buradan.
Print becomes cloudy because it means you've been cursed.
Amcacım nasılsın? Lan ne işin var amcamın yanında?
Maybe, but most consider it a huge risk to ignore the signs in case it is true.
Sesin daha da kalınlaşmış amcacım. Duymuyorsun biliyorum. Bana öyle bakma.
At least they look nice.
Hadi kendine iyi bak. Tamam biz akşam yapalım. Tüh. Kaybol. Oha. Çüş. Lan harbiden ecelde deneyeceğim. En zor modda bildiğim kadarıyla otobüslere falan metrolara geçilmiyor. Hızlı geçit olmuyor yani. Koşarak gelmek zorundasın. O biraz saçma olmuş diyeceğim ama daha zorlayıcı olmuş. Güzel güzel. İlaç yapalım ve zaten yarrayı yiyeceğiz. Affedersiniz de. Hmm, siktir, sadece el feneriyle kancam var. İlaç yapamıyoruz lan oğlum. Yarra yedim ben, ne bok yiyeceğim ben? Üç tane bundan üret. Lazım olur. Hadi başlayalım, korkan çocuğu olmaz. <clears throat> Oha. Bu kadar karanlık olduğunu beklemiyordum. YouTube'a sesleniyorum. Seviliyorsunuz çalışanlar hepsi. Umarım bu video herkesin eline ulaşabilir. Teşekkür ederim. Evet. Ecelcik orada. Uçan tekme deniyoruz. Yok, işlemiyor. Yukarı atmadım. Sesi duydunuz. Oğlum. Siktir. Zıpla. Oğlum tükürme şerefsiz, yine başladı. Koş koş koş. Oha.
Oğlum dakika başı atlatma lan. Ne oldu, gelemiyor musunuz lan? Ha? Eceleyi çekebiliyor muyuz ya? Yine tükürdü şerefsiz. Bak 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 nasıl tükürüyor. Oğlum cephanen bitmiyor mu seni? Ha siktir. Burada yol yok. Buradan da yol yok. Oha öyle bir geliş yok. Uzaya. Uf. Evet, Ecel burada. Tükürdü yine şerefsiz. Canım gitti, zıpla devam. Tamam iyiyiz. Oğlum burada kapı yok mu lan? Tükürme. Oha yok, bu çekilmiyor. Lan oğlum bu kadar güçlü olmaz ya. Yine geldiler şerefsizler. Hassiktir. Koş koş zıpla. Devam aslanım. Lan oğlum önden çıkma şerefsiz. İyiyiz iyiyiz. Tükürmeyin. Silahım dört yüz altmış vuruyor. Ve dört beş tane vurmam gerekiyor. Yani işlemiyor bildiğiniz. Oha. Aiden, Aiden koş Aiden. Oğlum sana yorulma animasyonu eklemişler. Allah belasını versin. Bunlar kovalamıyor ki, bu yarraklar sadece bildiğin tükürüyor. Neyse. Uzanma bize işlemez. Hadi devam. Bu son kez. Siktir. Of. Gel. Sen siktir git. İki tane dememiştim. Bir tane istemiştim ben. Bak bak nasıl geliyor. Bak bak. Ay götümü saracak. Oğlum niye bu kadar korkuyorum ben? Lan baksana sen buna la. Oğlum aç kurt. Sakin ol. Öyle bir geliş yok. Allah'tan parkurda kötüler yoksa nane yemiştik biz. Koşamazsın burada. Çita gibi hızlı şerefsiz. Götüne roket takıp geliyor piç.
Aslında bir siktir gidin. Uf tamam iyi. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Umarım doğru gidiyorumdur. Ekran kararması Aiden'in yorulması anlamına geliyor. Evet. Zıplayamıyor. Baksana yarabbim. Oğlum bunu niye eklediniz siz böyle bir şey? Tüh, tutamadım. Sakin. Sakin. Oğlum mesela kemiğin beni yemezsin. Bende et yok. Beni ilgilendirmez. Ben bekledim, onlar gelmedi. Benim suçum yok. Ecel. Ecel. Neredesin dostum? Oha lan bunun boyu uzamış. Bağırma oğlum. Lütfen güzel bir şey çıksın. Lan oğlum ağzına sıçayım. Siktir lan, nasıl kaçtım ben? Çüş! Çüş! Arkamda ordu var, bu ne lan? Ha siktir. Ulan nasıl fake attım ben? Heh? Yetişin lan. Oha. Lan sen de bir siktir git. Of. Öyle bir atlayış yok. Tamam. Ecel mecel yok şimdi. Oğlum dört beş tane ecelin nefesi kulağımdaydı bildiğin. Götümü sırıyordu, zor kurtuldum. Ecel yok. Tam bunları öldürelim bu şerefsiz. Lan oğlum bu tükürenler var ya, bu itler. Aa bu pişler. Ağzına sıçtıklarım. Bunlar çok belalı bir şey. Lan sen nasıl beni gördün? Puşt. Ah. Götümde mi? Yok tamam. Gelemiyorlar şu anda. Of. Oradan vuramazsın, o bir yalan. Lan oğlum. Lan oğlum gelsene ne korkak bir şey. Sen bir siktir git. Ya baksana geri zekalılar. Gelinceye kadar bitiyor ki. Lan gel buraya. Oğlum bu tükürenler. Ah siktir. Öldüğüm gibi.
Tut! Allah belanı versin. Allah belanı versin, götümdeler. Yok biz başaramayacağız gibi ya. Olacak gibi değil. Harbiden çok zor.
Used to watch so many movies in the old days.
Bu videoda belki beş on defa ölmüş olabilirim. Sizin için biraz kısacağım. bir iki defa yapacağım onu. Son. Bu kez son. Ölmek yok. Elektrik nereden geldi? Tamam. Elektrik ecele çarpıyor. Hiç işlemedi ki şerefsiz. Hayvani bir gücü var. Tükürme. Of. Biliyordum. Artık sade ecele geliyor. Evet, yarra yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Tutamıyor ki artık, yerdeyiz de. Her yerden tükürürler artık. Lan yaparsın aslanım. Yaparsın koçum benim. Haydi. İşte böyle yerlere gir. Oğlum burada sıkışırsam altıma ederim lan. Niye buraya girdin sen? Devam et. Lan oğlum küçük Osman. Sen ne sikimiyorsun arkada ya? Bir siktir git hele bak buna. Oha. Tüm canım gitti. Canın azaldı. Harbi mi? Şaka mı yapıyor? Lan oğlum bir gelmeyin lan. Yağmur da yağıyormuş. Hasiktir. Götünde sabah oluyor. Kurtuluruz. Kurtulacağız. Yok. Buradan içeri. Umarım kapı vardır. Tamam varmış. Az siktir. Push. Şerefsiz. Tamam. Götüne tekme yapıştırdık. Tükürme. Tükürme. Orospu tükürme. Yine tükürdüler. Lan zıplasana orada. Of. Of. Asiktir tutamadık. Hop. Götümde. Tamam iyi. Lan sabah ya. Sabahın körü şu anda sizin yanmanız gerekli. Ben hiçbir sikim anlamadım bu işte. Oh be. Oh be ya lan neydi bunlar?
Harbiden kolu kırdım sert basa basa. Arkadaşlar başaramadık. Yani başardık ama dört beş defa öldük yani. Şu anda başarmanın bir manası yok. Zaman geçti. bir iki saat geçti. Biz yarım başardık. Yarım kaldı diyelim. Neyse tekrardan deneyeceğiz artık bir dahakisine. Pekala, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.